Herkese merhabalar. LGS tayfa ara dönem tatili öncesi neler yapmalı? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Çünkü aslında biz o ara tatili biraz daha verimli, biraz daha kamp gibi geçirmeyi düşünüyoruz. Tüm eksiklerimizi kapatacağımız bu dönem öncesinde neler yapmalıyız? Bunun hakkında konuşacağız. Küçük bir tatilden çıktık. Sonrasında bu sürecin aslında yine online'da devam eden halini gördükten sonra biraz böyle hani ona uyum sağlamak birazcık zor gelecek. İki tatil arasındaki süreci verimli geçirmek gerçekten önemli. Çünkü özellikle okul derslerinde önemli konuların denk geldiği bir ay olduğunu düşünürsek bu ayı verimli geçirmek bizim görevimiz. Peki ben ara tatilde bir şeyleri toplayacağım hedefindeysek eğer bu dönemi nasıl verimli geçireceğiz? Şunun için söyleyebilirim. Biz o dönemde ne yaparsak yapalım her şeyi toplayacağız değil. Biz o dönem kendimizi bir üst net skalasına, bir üst başarıya taşımak için bir şeyler yapacağız. Yani ben şu an salayım, o dönem zaten toplarım düşüncesini bir kenara bırakmak zorundayız. İster istemez birazcık saldığınızı, birazcık rahatladığınızı bu dönem fark edebilirsiniz. Çünkü iki tatil arasındaki dönemde hani tam olarak yazılıya girmeyeceğim ya da tam bir yazılı süreci görmeyeceğim düşüncesi birazcık aslında bizi yıpratmış durumda. Bu da tam sonucu beklemediğimiz uzun vadeli bir plana dönüştüğü için de ister istemez derslerden birazcık bizi kopardı. Bununla beraber de aslında şu an yapacağımız şey biraz daha hani havada kalan bir çalışma gibi gözümüze geliyorsa eğer yaptığımız her konu çalışmasının testle ilgili pekiştirmesini hala yapmak zorunda olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. LGS tayfa için özellikle sürecin işlenen konunun iyi bir şekilde öğrenilmesi, öğrenmenin yanında ekstra test formatına kendimizi adapte etmek sürecinin zorunlu olduğunun anlaşılması olarak nitelendirebiliriz. Biz süreçte testle ilgili yapacağımız her şeyi zaten iyi bir noktaya getirmek zorundayız. Ama şu an herhangi bir LGS denemesi çözdüğünüzde süre olarak yetiştirmekte zorluk çektiğinizi, aynı zamanda da netlerinizin ne kadar düşük olduğunu görebilirsiniz. Deneyebilirsiniz ama denediğiniz zaman bu birazcık size açıkça mutsuzluk ya da ümitsizlik sağlayabilir. Bu anlamda yapacağımız her çalışma kampı iyi değerlendirmek ve kamp sonunda yapacağımız denemelerle de kendimizi iyi noktaya getirdiğimizi göstermek olacak. Kamp öncesindeki dönemde okul derslerimizi salmıyoruz. Bu dönemi olabildiğince verimli geçirmeye çalışıyoruz. Kamp sürecinde neler yapacağız? Ara tatili nasıl da verimli geçireceğiz? Bunun hakkında zaten ilerleyen günlerde konuşacağız arkadaşlar. Ara tatil öncesinde derslerimizi ihmal etmeyelim. Olabildiğince her öğrendiğimiz konunun test sistemini görelim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.